Nasıl bir inadım varmış gelin hanım ya. Ne yaptıysam şu inadını bir türlü kıramadım.
Oo, Mukadder Sultan. Bakıyorum da kapılarda karşılıyorsun beni. Ama yapma böyle. Alışırım sonra. He. Derdin ben değilim demek. Senin aklın çok kıymetli gelininde. Yine tutturacaksın hançeri buldun mu diye.
Yok. Tutturmayacağım. Senden medet umuyorum artık. Hançer'in yengesiyle anlaştım. Onu bulmama o yardım edecek.
Vay be Mukadder Hanım. Adam yerine koymadığın insanların ayağına gittin öyle mi? Bir de anlaşma yaptın.
Yaptım. Sen kılını kıpırdatmayınca ben de böyle ortaya düştüm.
Hiç bana çamur atmaya kalkışma. Sen ne yapıyorsan kendi çıkarlarını korumak için yapıyorsun. Gelinin seni saymıyor. Karnı burnunda ortalıklarda geziniyor. Torunun sokaklarda doğacak diye kuduruyorsun değil mi?
Benim derdim gelin falan değil. Torunum. Bu Develioğlu soyunu sürdürecek tek veliaht o. Bunun için de ne yapıp ne edip onu ben bu eve geri getireceğim. Değil Derya, şeytanla bile anlaşırım bu uğurda.
Bak Sıla, taraf olmak zorunda değilsin. Eğer annem bu iftiraları atmak için
Annem iftira atmak için beni kullanıyor demek. Öyle mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda hiç akla ihtiyacım yok.
Dur, ne yapıyorsun? Sıla... Sıla dur, ne yapıyorsun?
Hançer yapma!
Hançer! Sıla! Sıla iyi misin?
Engin asla inanmayacak bana. Asla.
Dönmedi hala. Telefonu da yok yanında. Ya başına bir şey gelirse? Bırakmayacaktım. Tutacaktım kolundan. Ama öyle bir fırladı ki. O kadın ne söylediyse. Ne diye durdum kapıda? Gitsem ya içeri. Kızımın derdi var belli. Geri durulacak zaman mı? Uf, yine sahip çıkamadım kızıma. Hançerim. Neredesin be güzel kızım?
Hadi gel Minnoş. Anne, Minnoş gelmiyor.
Bir daha çağır kızım.
Hadi gel arkadaşım.
Onun gitmesi Sinem'in gitmesine benzemez. Onun karnında erkek torun var. Varisim o benim. Develioğlu ailesinin soyu o çocuğa bağlı. Ben onun için kendimi kurşunların önüne attım be. Onun öyle bir seçim hakkı yok. Eğer çok istiyorsa gitmeyi Sinem gibi gelecek, çocuğu doğuracak, bırakacak, öyle gidecek. Benim varisim o.
Küstüm sana Minnoş. O kadar çağırdım gelmedin yanıma. Anlamıyorlar beni anne. Sözümü de dinlemiyorlar.
Ama sevgini hissederler kızım. Daha fazlasını beklemeyeceksin.
Keşke tavşanlar da konuşsa, arkadaşım olsalar.
Demek konuşan tavşan istiyor benim güzel kızım.
Evet baba, konuşan tavşan istiyorum.
Ama böyle küçük yavruların konuşanına tavşan demiyorlar. Değil mi karıcığım? Ona kardeş diyorlar.
Hançer! Hançer kızım. Ne oldu sana böyle? Ya seni öyle görünce aklım çıktı benim. Ha, ne oldu kızım?
Benim uzanmam lazım birazcık.
Bak, sen iyi değilsin. İstersen bak burada bekle. Ben çantamı alayım geleyim. Hemen seni hastaneye götüreyim.
Yok dedim ya, gerçekten biraz uzanmam lazım benim.
Ama kızım.
Lütfen üsteleme ne olur. Biraz uzanmak istiyorum sadece.
Tamam, tamam hadi gel. Gel kızım. Yavaş.
Ay, inanılmaz kötü bir dekorasyon var burada. Bu ne? Çok zevksiz. Ah, bir zamanı geçsin, Olga hepsi atacak buradan. Her şeyi değiştireceğim. Bunlar da ruhsuz. Bahçede o kadar güzel çiçek varken bunun neye kullanıyorlar ki burada? Ah, bu neymiş? Benim dolar. Demek bu evde hırsız var. Bu akşam Olga hesabı soracak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.